Benim de sosyal medya hesabımdan ve YouTube kanalımdaki yorumlarımda yatırımcılara şu uyarıda bulundum. Bakın, ons altın tarafında Amerikan verisi nedeniyle iki bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar gördük ancak burası kalıcı değil. Yani ben iki bin dolar seviyesinin üzerinde altın almam. Ne zaman alırım? bin dokuz yüz altmış. Devamında eğer bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bin dokuz yüz otuz dolar seviyesi ve bugün bin dokuz yüz elli yedi dolar seviyesine kadar ons altın tarafında bir gerileme gördük ve şu an bin dokuz yüz altmış altı dolar seviyesinde. Ons altın tarafında buradan tekrar bir tepki yükselişi olabilir. Düşüşlerin kısa vade kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle sık sık bu yılla alakalı ons altın tarafında iki bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olabilir fiyatlar ve iki bin yirmi dört yılında ons altın tarafında, e, iki bin üç yüz elli dolar seviyeleri görebilir uyarılarım vardı. Bu öngörü ve te-, uyarılarım halen geçerli. Çünkü bir, e, jeopolitik risk ve savaş riski birinci başlığımız ve buradaki, e, gerginlikler halen devam ediyor. İki, başta Amerika Merkez Bankası F E D ve diğer merkez bankaları artık faiz artımlarının yavaş yavaş sonuna geldi. Üç, küresel ekonomiye dair belirsizliklerin halen artıyor olması. Bu da altının tekrar güvenli liman gömleğini giymesine neden oldu ve altın fiyatlarındaki düşüşlerin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Yani bugün bin dokuz yüz elli yedi dolar seviyesine kadar geriledi. Buradan tekrar sosyal medya hesabımdan bir uyarı yaptım. Düşüşler sınırlı kalıyor. Ben ons altın tarafındaki alımımın yüzde yetmiş beşini bugün yaparım uyarılarım vardı ve yüzde yetmiş beş, e, pozisyonumu buradan kapatmış oldum ve pozitif yönlü beklentimi halen devam ettiriyorum. Gram altın T L fiyatında, e, çift fiyat uygulaması var. Birincisi, az önce sizin söylediğiniz gibi dediniz ki bin sekiz yüz lira seviyesinin altında bir rakam var. O, e, efektif kur. Yani bu fiyatta ne bankadan altın alabiliyorsunuz ne de serbest piyasalardan altın alabiliyorsunuz.
Tabelada görünen sadece, evet.
Gerçek, evet, tabela fiyatı geçerli değil. Bir de serbest piyasalardaki kurumuz var. Şu anda gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda bin sekiz yüz kırk beş lira seviyesinde. İşte geçen hafta Cuma günü ve ondan önceki hafta Cuma günü, yani çift cumalı günde gram altın T L fiyatı tüm zamanların rekoru olan bin sekiz yüz yetmiş üç lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Ve yine buradan yatırımcısına arkadaşlar aşağıda alanımız var, bin sekiz yüz yetmiş üç liradan gram altın alınmaz uyarılarım vardı. Bugünkü rakamlara baktığımız zaman da yaklaşık otuz liralık gram altın tarafında bir gerileme gördük. Bu gerileme aslında biraz daha devam edecekti bin sekiz yüz on lira seviyesine kadar. Ancak dolar T L kuru içeride güçlü durduğu için dolardan da destek alan <coughs> bir gram altın olduğu için Anca bu kadar. Ve bundan sonra ilk hedefimiz bin sekiz yüz seksen lira. Yılı da muhtemelen iki bin lira seviyesinde tamamlayabiliriz veya iki bin lira seviyesinin üzeri test edilebilir ve iki bin yirmi dört yılı ile alakalı iki bin beş yüz lira öngörüm halen devam ediyor. Kamuoyuna ben bunu yılın ikinci yarısında açıklamıştım. Bu öngörüm halen devam ediyor. iki bin beş yüz lira seviyesinin üzerindeki rakamlar var mı? Evet var. Ancak önce o iki bin beş yüz lirayı görelim. Tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Kademeli kademeli yorum yapmakta fayda görüyorum. Peki altın fiyatları ons tarafta, gram tarafında yükselecek ancak bu süreçte yatırımcısı ne yapmalı? Hangi yatırımcısı ne yapmalı mesela? Düğün yapacaklar. Almalı, kenara koymalı. Peki altın borcu olanlar, bir kere altın olarak borçlanmak büyük cesaret ister. Altın olarak borçlanmamalı. Bu birincisi. İkincisi, altın borcunuz varsa bir an önce alın ve bu işi bitirin. İmkanınız varsa. Üçüncüsü de altın yatırımını düşünenler. Bakın bir ay önce gram altın bin altı yüz yetmiş sekiz lira seviyesindeydi. Ons altın e, bin sekiz yüz sekiz dolar seviyesindeydi. O zaman altın bedava, e, ucuz değil bedava demiştim. Bugün bir aylık süreç içerisinde gram altının iki yüz lira, ons altının iki yüz dolar çıktığını, yükseldiğini gördük.
Evet.
Neden? Sadece savaş geriliminden dolayı. Peki geride e, merkez bankalarının faiz artırımı bitiyor. Bunu fiyatlamayan bir altın fiyatı var. Küresel ekonomiye dair belirsizliklerin devam ediyor olması, bunu fiyatlamayan bir altın fiyatları var. Yani altın tarafındaki görünüm pozitif yönde olduğunu şahsen düşünüyorum. Ve iki bin yirmi üç yılına baktığımız zaman da gram altın yine en çok kazandıran yatırım aracı oldu. Birinciliği elden bırakmadı. Yılı bitirmemize bir aylık bir süreç var. Ee, ve dolayısıyla da muhtemelen yine birinciliği elden bırakmayacak bir gram altında yolumuza devam ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle Kasım ayı ile ilgili raporumuz ve yol haritamız şu şekildeydi. yirmi sekiz yirmi sekiz elli bandını takip edeceğiz. yirmi sekiz elli bandı yukarı yönlü kırıldıktan sonra Kasım ayı içerisinde yirmi dokuz lira seviyesini göreceğiz ve yılı da muhtemelen yirmi dokuz yetmiş lira seviyesinde tamamlayacağız düşüncem vardı. Hem köşe yazılarımda hem sosyal medya hesaplarımda bunu yorumladım. Şu anda geldiğimiz nokta yine doların yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini bize gösteriyor. Asıl hedef yirmi dokuz lira. Yine yılı yirmi dokuz yetmiş lira seviyesinden tamamlarız. iki bin yirmi dört yılına otuz lira seviyesinden başlarız. Ee, ve kırk beş lira seviyesine kadar bu yükselişler devam edebilir. Ee, bunu neye dayanarak e, öngörüyorum? Tabii ki bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü doların geldiği nokta ve küresel piyasalardaki gelişmeler teknik olarak bize bu tarafı gösteriyor. Yarın bugün farklı bir gelişme olur, farklı bir açıklama olur. O zaman tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Ama bugünkü rakamsal değerler fiyatların buraya doğru gideceğini ifade ediyor. Şimdi bunu dinleyen e, sevgili izleyenlerimiz şunu düşünebilir. Ha, dolar otuz liradan yıla başlayacakmış.
E, iki bin yirmi dört yılında kırk beş liraya kadar yükselecekmiş. Ben gideyim en iyisi dolar alayım. İşte burada yanlış bir karar verirsiniz. Çünkü dolar bir yatırım aracı değil. Türk lirası karşısında en az getiriye sahip olan bir para birimidir. Israrla döviz mi almak istiyorsun veya dövizi bir para birimi olarak mı görüyorsun? Bunun adı dolar değildir, euro. Neden? Euro dolar paritesi şu anda bir sıfır altı altmış beş seviyesinde. Özellikle euronun dolara kıyasla avantajı daha fazla. Benim kişisel öngörüm euro dolar paritesinde bir on iki seviyesini bekliyor olacağım. Bu da uluslararası piyasalarda getiri anlamında parite tarafında doların euroya karşı daha az getirisini e, gündeme getirecektir. E, doların kırk beş lira olduğu bir seviyede avro T L kurunun elli beş elli yedi lira seviyesinde olması sürpriz olmayacaktır. E, şimdi ekonomi yönetimi, hükümet elinden gelen bütün gayreti gösteriyor. Yani yabancı yatırımcılarla görüşmeleri, yaptığı işlemler e, vesaire. Yani burada ciddi bir çaba var, gayret var. E, Türkiye, Türkiye yabancı yatırımcıların aslında giriş yapması için yavaş yavaş zeminlerin oluştuğunu gözlemliyoruz. Faizleri yüzde otuz beşe kadar çıkardılar. Muhtemelen iki kez daha faiz artırımı olacak. yüzde kırklarda bu iş bitecek. Ve dolayısıyla da burada zemin oluştuktan sonra yabancı taraflar girişlerini hızlandırabilir. Ama şu önemli, yani finansal piyasalara mı giriş yapacaklar, kalıcı yatırım piyasasına mı giriş yapacaklar? Benim için önemli olan burası. Eğer Türkiye ekonomisine kalıcı istihdamı katkı sağlayan kalıcı yatırımlarla geliyorlarsa problem yok. Ancak sadece finansal piyasalarda borsa için, döviz için, şu için, bu için geliyorlarsa bunun hiçbir manası yok. E, ama şu bir gerçek, e, şu andaki jeopolitik sorunlar, problemler Türkiye'nin yine e, herkesin Türkiye'yi tercih ettiğini, Türkiye'nin bir transfer merkezi olduğunu bize gösteriyor. İşte Suriye'den başladık, Rusya'dan devam ettik, Ukrayna'dan devam ettik. Bugün İsrail'den, İran'dan yine bir sürü yabancı e, Türkiye'yi tercih ediyor. Belli bir süre burada kaldıktan sonra farklı ülkelere dağılıyorlar. Yani Türkiye'yi yine transfer merkezi olarak kullanıyorlar. Ee, yine bugün Antalya tarafında, Akdeniz tarafında veya İstanbul tarafında yabancı sayılarına baktığımız zaman bu insanlar burada hayatlarını öyle ya da böyle devam ettiriyorlar ve döviz harcıyorlar. Dolayısıyla e, mecburi göçten dolayı Türkiye'yi tercih ettiklerinden dolayı geldiklerinde kafalarında bir fikir dolaşabiliyor. Biz burada yaşayabiliriz, burada iş kurabiliriz falan. Bunlar da çok önemli bir etken. Ama sermaye akışı noktasında Türkiye'ye herkes gelecek ve Türkiye'ye ciddi bir rağbet oluşacak noktasında ben şahsen daha erken olduğunu düşünüyorum. E, çünkü jeopolitik riskler halen devam ediyor. Dış politika tarafındaki gerginlikler devam ediyor. E, ve dolayısıyla e, alım da biraz enflasyon yüksek olduğu için Türkiye'de çok pahalı olmaya başladı yabancılara karşı. Dolayısıyla burada biraz daha zamanımız olduğunu şahsen düşünüyorum. Ben iki bin yirmi dört yılının Haziran ayını görmeden de böyle bir e, aceleci olarak davranacağımı söyleyemem. Bugün bugüne kadar gelinen nokta zaten çok zor bir noktaydı e, ve ondan sonrası çok zor e, Yani teknik olarak, mantık olarak çok zor. Çünkü içeriği bayağı daralttılar. Yani kredi kullandırmıyorsun, sürekli bankalara yeni e, gündemde tekrar bankalara yaptırımlar geliyor, kararlar açıklanıyor falan. İçeri ciddi anlamda kilitlendi. E, bundan sonrası risk. Yani bundan sonra e, Türkiye ekonomisi bu kadar yoğun durgunluğu çok da e, kaldıramaz. Zaten bir resesyon bekleniyor iki bin yirmi dört yılında ama bundan fazlasını ben şahsen kaldıracağını tahmin etmiyorum. Yani enflasyon noktasında e, mutlaka tek haneye düşüreceğiz falan söylemleri var. E, tabii ki doğal olarak bunları söylüyorlar ama benim nazarımda ben yaklaşık bir aydır köşe yazılarımda ve e, röportajlarımda diyorum ki yani gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon geri geldi. Bu enflasyon geçici değil, kalıcı. Ona göre tedbirinizi alın uyarılarımı ve öngörülerimi paylaşıyorum. E, dolayısıyla benim kişisel kanaatim enflasyonun geçici değil, kalıcı olacağı yönünde. Ona göre de farklı politikalar e, tekrar gündeme gelmeli diye düşünüyorum.